Ve süngüler ayna gibi parlıyor. Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Erzurum Türkleri bayrak açmış bekliyor. Arş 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 ileri ileri arş ileri marş ileri dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola soldan sağa al da bayrağı düşman üstüne. Soldan sağa al da bayrağı düşman üstüne. Teşekkür ediyoruz kocaman alkışlarınız için. Bizler de sizleri alkışlıyoruz. Harika. Bayrakları görelim. Başka bir aşk istemez aşkınla çarpan kalbimiz. Başka bir aşk istemez aşkınla çarpan kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Bil ki sen neşenle
Vallahi değil mi oğlum?
iki bin yirmi beş yılı Erzurum'un görkemini dünyaya gösterecek bir yıl olacak.
Biraz geriden geç. Ahmet abi biraz geriden geç. Açalım, şurayı açalım. Şurayı açalım lütfen geriye.
Çocuklarımız için de daha güzel kareler yakalayabileceklerdir. Şöyle düzleyeceğiz efendim bu alanı. Biraz daha geri gidebilirsek. Çok değerli misafirler, çok teşekkür ediyoruz.
Bar, yüzyılların ardından kopup gelen bir vakar. Kahramanlık, yiğitlik, erlik destanıdır Bar.
Tabii tesadüfi bir olay değildir. Altyapı ve yapılan altyapı ve üst yapılarla önemli bir şehir haline gelmiştir. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın turizm başkenti seçmesinde emeği, katkısı olan başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, zatı devletlerine, bütün Erzurumlar adına, bütün buradaki hemşehrilerim adına şükranlarımı arz ediyorum, selamlarımızı iletiyoruz. Bugün kış oyunlarının açılışını gerçekleştiriyoruz. Uzaktan yakından teşrif eden herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sözü uzatmayacağım. Hava soğuk. Yabancı sporcularımız var. Yaklaşık on bir branşta Avrupa'dan ve dünyanın değişik yerlerinden on yedi ülkenin katıldığı dört yüz sporcuyla bugün altı ve on iki Ocak tarihleri arasında aktivitelerimiz devam edecektir. Onun için buradaki sporcularımıza da it's a great honor to welcome all of you to Erzurum, the tourism capital of Economic Cooperation Organization. Today we are uniting the colors of friendship and peace in Erzurum, in the heart of Erzurum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Bizleri selamlayıp hoş geldiniz diyecekler.
Dear participants, now we are inviting our colleagues, our partners coming from
Davet ediyoruz. Bayraklarıyla birlikte basın mensubu arkadaşlarımızdan rica edelim efendim. Sahnenin ön tarafını biraz açabilirsek.
Partilerimizin il başkanları aramızdalar. Çok kendilerine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Büyük katkı.
Evet, tüm sporcu arkadaşlarımız hoş geldiniz diyecekler. Şöyle şu baştan başlayalım.
Salam aleykümler. Türkmen dilinden. Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň iki müň ýigrimi bäşinji ýylyň syýahatçylyk paýtagty Erzurumyň açylyş dabarasyna hoş geldiňiz.
Güçlü bir alkış efendim.
سلام علیکم، خسته نباشید. به مراسم افتتاحیه انتخاب شهر تاریخی و پرافتخار ارزروم به عنوان پایتخت توریست و سیاحت جهانی از جانب سازمان همکاری های اقتصادی خوش آمدید.
Şöyle alalım ön tarafa doğru. Evet, şöyle toplu fotoğraf çekileceğiz. Üç arkadaşımızı da şöyle sahnenin önüne alalım. Hem fotoğraf çekimi için hem de ezan-ı Muhammediye'ye müsaademiz olsun.
Evet, buradayız. Buradayız.
İşte gidiyoruz. Aynen. Koş koş koş. Geç otur sen de şuraya. Buraya gel. Abi hemen ülkelerin hepsini söylüyorum.
Muharrem Bey geldi mi? Abi bir şurayı alabilir miyiz?
Kırgızistan.
Teşekkür ederim.
Эки миң жыйырма бешинчи жылындагы туризм борбору болгон Эрзурумга кош келдиңиздер.
Assalomu alaykum. O'zbekiston Ekonomik Birlik Tashkilotining ikki ming yigirma beshinchi yil e, Erzurum poytaxtida turizm poytaxtiga xush kelibsiz.
Қазақстан Экономикалық Экономик бірлік ұйымының екі мың жиырма бес туристік астанасы Erzurum ашылу салтанатына қош келдіңіз.
Assalamu alaikum. Pakistan İktisadi Taavun Tanzim दो हज़ार पच्चीस tourism capital Erzurum में आप सबको खुश आमदीद।
Салом алейкум, тоҷикистонӣ ҳастам. Хуш омадед ба кушодашавии Созмони ҳамкории иқтисодии ду ҳазору бисту панҷ дар пойтахти дар пойтахти сайёҳии Эрзурум.
Evet, ev
Ekonomik İşbirliği Teşkilatı iki bin yirmi beş e, Turizm Başkenti Erzurum Açlı. Hoş geldiniz.
Güçlü bir alkış istiyoruz efendim sporcu arkadaşlarımıza. Ülkelerini temsilen buradalardı. Çok teşekkür ediyoruz. Yerlerini alıyoruz efendim. Ülkelerimiz Afganistan, Azerbaycan, İran, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Pakistan, Tacikistan, Türkiye.
Tarihine yeni bir sayfa ekliyoruz. Erzurum'umuz sahip olduğu derin tarih, zengin kültür ve eşsiz doğal güzellikleriyle yalnızca ülkemizin değil, dünyanın kadim şehirlerinden bir şehirdir. İşte bugün bu değerli mirası iki bin yirmi beş Ekonomik İşbirliği Teşkilatları Turizm Başkenti unvanıyla taçlandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ve bugünü önerileriyle şehrimize kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza, Kültür Turizm Bakanımıza teşekkürlerimi sunuyorum. İnsanlarımızın gelen misafirler olan sevgisi, saygısı, hürmeti sonsuz. Böyle güzel bir şehir.
Erzurum is developing.
Organizatör kardeşimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Buradan sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Ladies and gentlemen, I want to finish my
Evet, değerli Valim, Büyükşehir Belediye Başkanım, milletvekillerimiz, bakan yardımcımız, il başkanlarımız, rektörlerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, değerli Erzurumlar, değerli gençler, değerli sporcular, hepinize en derin saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Anmayı unuttuğum arkadaşlarımdan da şimdiden özür diliyorum. Bazen sıkıntı oluyor, böyle herkes sayabilmek mümkün olmuyor. Evet, biraz önce belediye başkanımızın da Muharrem Bey'in de söylediği gibi değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın Türk Dünyası Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nda konuşurken Erzurum'u iki bin yirmi beş turizm borcumuz gelecek. Hepimizin malum olduğu üzere bundan önce on iki on üç yıl önce Erzurum Üniversitesi
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Bakan Yardımcımız, değerli başsavcımız, sayın rektörlerimiz, değerli çalışma arkadaşlarım, siyasi partilerimizin değerli başkanları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Each of you welcome to opening activities of two thousand twenty-five Erzurum Tourism Capital of Economical Cooperation Organization. Welcome to Erzurum again.
iki bin yirmi beş yılında ilimiz aynı zamanda Avrupa Kış Sporları Başkenti unvanına da layık görüldü.
Erzurum has also been selected as Winter Sports Capital of Europe in two thousand twenty-five.
Ülkeden dört yüz sporcunun katılımıyla başlayacak olan kış oyunları müsabakalarıyla hem turizm başkenti hem de Avrupa Kış Sporları Başkenti etkinlikleri fiilen start almış oluyor.
Today, the winter sports activities uh, by the participation of eleven countries to, for more than four hundred athletes is starting. Hence, we are giving our big start to winter sports and winter tourism capital activities of two thousand twenty-five.
Beş ayrı etkinlik düzenlenecek. Kültür, sanat ve spor alanında iki bin yirmi beş yılını dolu dolu geçireceğiz.
They are Damla Köse and Sinan Gülerci.
Basın mensuplarımıza müsaade edelim efendim. Fotoğraf ve video çekimleri için sahnemizin ön tarafını biraz açabilirsek.
Hocam şurayı açabilir misiniz? Yaşar Kulaç. Ticaret dostu.
iki bin yirmi beş Turizm Başkenti Erzurum'da.
iki bin yirmi beş Erzurum'un ve Türkiye'nin yılı olacak. Balonlarımız atılıyor. Tüm Türkiye'ye, balonlarımız gökyüzüne, şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Erzurum turizme iki bin yirmi beş yılında ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin gururu iki bin yirmi beş türkülerle bizlerle olacak.
Bak sen sosyal yanlış anlama. Emeğine saygım sonsuz. O arkadaş o benim dinle. Bak biz zaten karşımıza geçiyor. İkimiz uyar. Ulusala doğurmak zorundayız. Böyle olmaz. Meşaleyi çektin mi? Biz çekemedik. Benim de haberim. Şu an çekemedim. Abim biraz önce bize saygısızlık yaptı. Tamam. Abi gözümüze baka baka geçti. Bunlarla